Karl Marx'ın o çok bilinen, hatta belki biraz fazla duyduğumuz sözüyle başlayalım. İşçilerin vatanı yoktur. Sıkça duyuyoruz bunu, sloganlarda falan görüyoruz. Peki ama bu sözün aslı astarı ne? Hangi bağlamda söylenmiş?
Evet.
İşte bugün senin için derlediğimiz kaynaklar tam da bu konuyu, yani ifadenin kökenini ve bir de üstüne ulus kavramının kendisini masaya yatırıyor. Amacımız ne? Bu ilk bakışta kafa karıştırıcı gelen ifadenin ardındaki fikri, günümüzdeki yankılarını biraz daha anlaşılır kılmak.
Evet, bu ifade Komünist Manifesto'da geçiyor ve dediğin gibi çoğu zaman söylendiği yerden hani cımbızla çekilip alınıyor. Aslında Marx ve Engels bu cümleyi şey için yazıyorlar. Kendilerine yöneltilen bir suçlama var. Komünistler vatanı milliyeti ortadan kaldırmak istiyor diye. İşte buna bir cevap aslında. Kaynaklar bu bağlamın altını özellikle çiziyor. Yani bu bir polemik içinde verilen bir yanıt.
Anladım. Yani bir savunma aslında. Peki ne diyorlar tam olarak? O meşhur cümlenin hemen arkasından ne geliyor? Çünkü genelde orada kesiliyor ya hani.
İşte işin ilginçleştiği yer burası. Marx, işçilerin sermaye sınıfının anladığı veya sahip olduğu türden bir vatana sahip olmadığını belirttikten hemen sonra şunu ekliyor. Proletarya, yani işçi sınıfı, her şeyden önce siyasal egemenliği ele geçirmek zorunda. Kendisini ulusal sınıf mertebesine yükseltmek, yani kendisini bizzat ulus olarak kurmak zorunda.
Oo, bu çok farklı bir şey.
Kesinlikle. Dolayısıyla ulusal düzeydeki mücadeleyi reddetmek bir yana, bunu enternasyonal hedeflere ulaşmanın öncelikli ve hatta zorunlu bir adım olarak görüyorlar.
Yani önce ulusal sonra enternasyonel gibi mi?
Aynen öyle. Kaynaklar Marx'ın bu fikrinin başka metinlerinde de olduğunu söylüyor. Mesela Fransa'da Sınıf Mücadeleleri veya Fransa'da İç Savaş gibi eserlerinde de bunun izleri var. Mesele şu, mevcut düzende bir vatanı olmayan işçilerin onu kazanma mücadelesi.
Bu çok çok önemli bir ayrım. Demek ki olay vatanı reddetmek değil, onu yeniden tanımlamak ve sahiplenmek. Bu da bizi doğrudan ulus kavramına getiriyor sanırım.
Evet, tam oraya geliyoruz.
Yani işçi sınıfı kendini ulus olarak kuracaksa o ulus dediğimiz şeyin ne olduğunu da bir anlamamız lazım. Kaynaklardan biri tam da bu tanımın ne kadar hani kaygan bir zeminde olduğuna işaret ediyor. İşte dil birliği, din birliği, ortak tarih falan diyoruz ama bunlar her zaman tutmuyor galiba.
Dili olan İsviçre'yi örnek veriyor. Ya da aynı dili konuşup farklı kimliklere sahip topluluklar, Kuzey İrlanda mesela Protestanlar ve Katolikler.
Evet, evet.
Ulusun genellikle modern ulus devletle birlikte ortaya çıkan belli bir topraktaki siyasal iktidara bağlı bir insan topluluğu olduğunu vurguluyor. Daha da önemlisi şu, milli kimlik ya da milli bilinç dediğimiz şey, Ortak olduğu varsayılan tarih anlatıları, milli bayramlar, eğitim sistemi, semboller gibi ideolojik araçlarla sürekli yeniden üretiliyor, canlı tutuluyor.
Yani uluslar hayali değil, gerçek topluluklar ama.
Ama bu gerçeklik büyük ölçüde bu paylaşılan ve sürekli beslenen ideolojik bağlara dayanıyor. İnşa ediliyor bir yandan da.
Anladım. Hem gerçek hem de bir ölçüde inşa edilmiş bir yapıdan bahsediyoruz. O zaman başa dönelim. Marx diyor ki işçilerin burjuvazinin sahip olduğu anlamda bir vatanı henüz yok. Ulus dediğimiz şey de kısmen ideolojik olarak inşa ediliyor. Bu iki fikri birleştirince "işçilerin vatanı yoktur" sözünün bugünkü anlamı ne oluyor? Sadece 19. yüzyıla ait bir tartışma mı bu? Yoksa bugüne bir şey söylüyor mu?
İşte kaynaklardan biri tam da bu güncel bağlantıyı kuruyor. Şöyle diyor, kapitalist sistemde işçiler üretim araçlarına sahip olmadıkları için, yöneten sınıf olmadıkları için yaşadıkları ülkenin yarattığı zenginlikten, sunduğu imkanlardan egemenler kadar pay alamıyorlar.
Hı hı.
İşte bu anlamda ülkenin nimetlerine tam sahip olamadıkları için vatanları yok. Fakat siyasal iktidarı değiştirme mücadelesi kaçınılmaz olarak ulusal sınırlar içinde başlıyor ve veriliyor.
Mecburen orada başlıyor yani.
Aynen. İşte bu yüzden mücadele sürecinde "bu vatan bizim" gibi sloganlar, yani vatanı mevcut egemenlerden alıp sahiplenme iddiası, işçi sınıfı için hem anlamlı hem de politik olarak gerekli hale geliyor. Kaynak bunu bir tür ilerici yurtseverlik olarak yorumluyor. Halkın değerlerini, memleketi sahiplenme gibi.
Burada ilginç bir ters köşe de var gibi geldi bana kaynakları okurken. Marx işçilerin vatanı yoktur derken aslında başka birilerinin daha çok vatansız olduğundan bahsediliyor sanki, değil mi?
Aynen öyle. Bir kaynak tam bu fikri öne sürüyor. Diyor ki, asıl küresel sermaye hareketlerine bakınca, kriz anında paralarını, kendilerini başka ülkelere taşıma esneklikleri düşünüldüğünde, aslında burjuvazinin, yani sermaye sahiplerinin gerçek anlamda sabit bir vatanı yoktur. Onlar için vatan daha çok kar elde edilecek, yatırım yapılacak, gerekirse terk edilecek bir operasyon alanı gibi.
Sermaye için sınır yok yani bir nevi.
Gibi, İşçi sınıfının ise henüz tam olarak sahip olmadığı ama mücadeleyle kazanılacak, kök salınacak bir vatanı, bir memleketi vardır veya olabilir. Bu açıdan bakınca roller değişiyor.
Vay be! Sermaye için vatan bir araçken, emekçiler için kazanılması gereken bir hedef haline geliyor.
Aynen öyle.
O zaman toparlayalım. Marx'ın o meşhur sözü bağlamından koparıldığında bambaşka yerlere çekilebiliyor. Aslında vurgu ne?
İşçi sınıfının uluslararası hedeflere varmadan önce kendi ulusal zemininde siyasi gücü ele geçirmesi ve kendini ulus olarak yeniden kurması gerektiği.
Kesinlikle.
Ulus kavramının kendisinin de hem gerçek hem de ideolojik olarak inşa edilen yönleri olduğunu fark etmek bu denklemi daha da ilginç kılıyor. Yani ulus hem egemenlerin bir aracı olabilir hem de ezilenlerin bir mücadele alanı haline gelebilir.
Çok doğru, yani konu vatan kavramını tümden çöpe atmak değil. Daha çok vatanın kime ait olduğu, kimin kontrolünde olduğu ve kimin onu gerçek anlamda bizim yapma mücadelesi verdiğiyle ilgili. İşçi sınıfı için bu vatanı kazanma süreci siyasi mücadelenin merkezinde yer alıyor diyebiliriz.
Bu vatan bizim sloganı da tam bu noktada anlam kazanıyor o zaman. Bir sahiplenme, bir iktidar mücadelesi beyanı olarak.
Aynen öyle, tam da bu.
Bu derinlemesine bakış, hani etrafında duyduğun siyasi sloganların, kavramların arkasındaki katmanları belki biraz daha iyi anlamana yardımcı olabilir. Peki tüm bu tartışmalar ışığında sana son bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman. Eğer ulusal kimlik ve aidiyet dediğimiz şey kaynakların da işaret ettiği gibi kısmen inşa ediliyorsa ve zaman zaman egemen güçlerin çıkarlarına hizmet edebiliyorsa, senin için kişisel olarak vatan ne ifade ediyor? Bu kolektif anlatıların, resmi tarihlerin ötesinde senin bireysel aidiyet duygun nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bunu bir düşün istersen.